Küçücük bir sinek koca arabayı stop ettirir mi? Kime deseniz inanmaz. Allah'tan araç sahibi de yanımıza geldi. Bu sorunla geldi. Araç zırt pırt stop ediyor. Rolanti'de dalgalanmalı çalışıyor.
Evet. Rolanti'de dalgalanmalı çalışıyor ve istop ediyoruz. Trafikte de çok sıkıntı yaratıyordu bize. Sizi TikTok'ta gördük ve buraya geldik. Nusaybin'den geldik. İdris ustamıza emanet ettik arabamızı ve İdris ustamız bize gösterebilirsek sineği, bir sinek
Söylese kimse inanmaz.
kimse inanmaz. Ben de şaşırdım.
Abim şu asıl sorunumuz ne biliyor musunuz? Şu hava filtresinin kırık olması.
Evet usta.
Şimdi kırık olmasa sineğin buraya girmesi mümkün değil. Buradan girdiği zaman filtre onu karşılar ve keser yolunu. Burası kırık olduğu için sinek buradan giriyor abi. Burada da hava akış metre sensörümüz var. Hava buradan geçiş yaptığı zaman sineğimiz de hemen şurada hava akış metre sensörünün içine giriyor. Buyurun. Sinek. Ha, şurada sensörler var. Okuyucular. Sinek buraya girdiği için buradan geçen havayı algılamıyor bu sensörler. Havayı algılamadığı için rolanti sürekli dalgalanma yapıyor. Şimdi biz bunu yerine yerleştirdiğimiz zaman yaptık, hatta çalıştırdık. Aracımız normale döndü.
Evet usta.
Doğru mu abi?
Doğrudur ustam. Eline koluna sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sinek küçüktür, mide bulandırır.
Evet.
Sinek küçüktür, <laughs> aracın da midesini bulandırır.
Doğrudur, doğrudur.
Bilginiz olsun, hava filtresi temiz ve sağlam olması gerekiyor. Böyle şeyler başımıza gelebilir. Değil mi abi?
Teşekkür ediyorum ustam. Çok sağ ol.
<laughs> Kendinize iyi bakın.